Tedbir kararı mı? Tedbir kararının anasını göreceksin. İftira mı? İftiranın danasını göreceksin sen. Ha, hiç burnunun sümüğünün kenarı yokken bile kendine etkileşim için tüh sana kızın var. Tüh kızından utan. İki etkileşim için soktuğun yerlere bak. Bitti. Sana bu prim fazla bile, seni götürür. WC'ye oturup işemene gerek kalmaz. Ama ah, ah yapmana gerek kalmaz, seni biraz götürür ama haram para. Neymiş haram paranın sadakası olmaz. Püh! Haram paranı, haram parayı kazanan sensin. Rabbim de al şurada yukarıdaki. Bir gün gözümüzün önünden, elimizden, burnumuzdan, kokusundan haram para geçirdiysek biz. Ama sensin haram para geçiren, Dilan Polat reklam panosu üzerinden geçiren. İçinden geçtin kadının. Daha ne mesajlarım var sıra sıra.